Merhabalar, Hayat Panorama'ya hoş geldiniz. Bugün taze incirli kremalı bir pasta yapacağım. Pandispanyası için gerekli olan malzemeler: 10 tane kadar taze incir, 200 mililitrelik bardakla toz şeker, 200 mililitrelik bardakla un, 3 yumurta, yarım bardak kırılmış ceviz, bir şekerli vanilin ve kabartma tozunun yarısı. Krema için 800 mililitrelik süt, yani 4 bardak. Yine yarım bardak toz şeker, bir Türk kahve fincanı un, yani 2 kaşık, 2 yemek kaşığı, bir Türk kahve fincanı nişasta. Ben buğday kullandım, mısır da olabilir. Biraz portakal kabuğu rendesi, siz limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Bir şekerli vanilin kullanacağım. Krema pişip soğuduktan sonra da bir poşet toz krem şanti ya da bir paket hazır sıvı krema kullanacağım. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. İncirleri küçük küpler halinde doğruyoruz tamamını. Küçük bir tencerede kaynattığımız suyun içine incirleri küçük küçük doğradım. Bırakıyorum. 1-2 dakika kaynayacak, süzüp alacağız. Ilıyınca pandispanya hamurunda kullanacağım. Krema için sütü tencereye alıyoruz. Şekerini, nişastayı ve unu ekliyoruz. Soğukken iyice karıştırıyoruz. Sonra ocağa alacağız. Koyu bir kıvam alana kadar pişireceğiz. Kremamız koyulaşmaya başladı. Dibi tutmasın diye devamlı karıştırıyorum. Ortadan küçük bir ateşte pişiriyorum ama en küçük ateş değil. Koyulaşıp göz göz olana kadar pişireceğim. Devamlı karıştırdığımız için pütürlenmedi ve bakın pürüzsüz bir krema elde ettik.
Kremamız böyle iri iri göz göz patlamaya başladı ve hazır. Altını kapatıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Çok soğumayacak, ılık kullanacağız. 3 tane yumurtayı çırpma kabına aldık. İçine şekerimizi koyduk ve yoğurt kıvamına gelene kadar çırpacağım. Şeker ve yumurtayı çırptık. İki katı kadar kabardı az önceki malzemenin. Şimdi içine soğuttuğumuz incirleri atıyorum. Mikser kullanmayacağım. İncirlerin biraz tüm kalmasını istiyorum. Cevizleri de atıyorum. Ve bir karıştırıyorum. Malzememiz çırpma kabına sığmadı. Küçük geldi. Onun için kabı değiştiriyorum. Mümkün olduğunca yumurtaların havasını söndürmeden yapıyorum bu işi. Unu vanilya ve kabartma tozuyla birlikte eledim. Şimdi onu da ekliyorum bu malzemenin içine. Ve kaşıkla karıştırıyorum. Mikser kullanmıyorum. Yağlanmış kare borcama dökeceğim. Hamurun kabarıklığını indirmedim. Bakın görüyorsunuz. Şimdi kare borcama döküyorum. Şöyle bir iki kere tezgaha vuruyorum. Ve fırına veriyorum. 150 derecede pişirin. 20 dakika oldu. Bakın ne kadar güzel kızardı. 10 dakika sonra alırım. 150 derecede kekimiz pişti. Kürdan testi yapıyoruz. Tertemiz kürdanımız. Pandispanyaya alacağım ve soğumaya bırakacağım. Krema soğurken ara ara karıştıracağız. Üzeri kabuk bağlamasın diye. Kremamız soğudu. Şimdi vanilyasını atıyorum. Ve biraz çırpıyorum. Kremasını koyuyorum. Biraz portakal kabuğu rendesi. Ve dikkatlice çırpıyorum. Üstüne sıçratmadan iyice koyulaşana kadar ve iyice krema çırpılana kadar, göz göz olana kadar çırpacağım.
Kremamız göz göz oldu. Akıcı ve göz göz bir krema. Ben bunu sıvı kremayla yaptım. Siz bir poşet toz krem şanti ile de çırpabilirsiniz. Aynı lezzeti verir. Şimdi pandispanyanın üzerine sürmeye gideceğim. Pandispanya soğudu. Bakın yumuşacık, esnek bir pandispanya oldu böyle. Çok güzel oldu. Şöyle kenarlarını biraz kurtarıyorum. Ve üzerine kremayı şöyle biraz daha karıştırıp döküyorum. Her tarafına dökeceğim ve düzelteceğim. Spatulamı suya batırarak kremayı düzeltiyorum. Üzerine ceviz serpiyorum. Kırılmış ceviz. Siz isterseniz bunu tarçınla da yiyebilirsiniz. Ben incirin tadını kalmasını istedim. Ve buzdolabına alacağız. En az 3-4 saat bekletip ondan sonra servis yapacağız. Tadım aşamasına geldik. Pandispanyamız yumuşacık. Bakalım şöyle. İçinde incirler görünüyor. Kremamız muhteşem görünüyor. Çok güzel bir yaz pastası. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.